Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz YouTube ve TikTok kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte farklı bir video içeriğiyle karşınızdayız. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bundan 5 ve 6 saat öncesinde Garena Free Fire kendi Instagram orijinal sayfasında içerik üreticileri başvurusunun yapılacağını duyurdu. Ve sizler de eminim ki heyecanla bu videonun içine gelip videoda nasıl içerik üreticiliği başvurusu yaparsınız onu izlemeye geldiniz. Ve ben de sizleri daha fazla sıkmadan hemen içerik üreticiliği başvurusu nasıl yapılır sizlere detaylı şekilde onları göstereceğim. Öncelikle şöyle profilimizi bir rahatsız etme moduna alalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle şöyle herkesin hesabı vardır biliyorsunuz. Hesabımızın ID'si 53 44 22 966. Şimdi öncelikle Garena Free Fire içerik üreticisi başvurusu nasıl yapılacak sizlere onları anlatacağım. Şu anda arkadaşlar ekranda Garena Free Fire'ın Instagram'da paylaşmış olduğu içerik üreticiliği başvurusunun duyurusunu görüyorsunuz. Öncelikle şartları falan zaten üzerinde yazıyor. Sizler şu an şartları okurken ben de sizlere aşağıdaki linki biliyorsunuz. Şu an çoğu kimse üzerine basamıyor, linke ulaşamıyor. Ben sizlere resmi linki vereceğim. Linki tıkladık. Free Fire'ın resmi içerik üreticisi programını görüyorsunuz. Şimdi ana sayfamız var. Kriterler, kazançlar, kurallar vesaire. Kanalda her şey mevcut. Free Fire içerik üreticisi programı diyor. Singapur, Kuzey Amerika, Avrupa ve BDT sunucuları diyor arkadaşlar. Şimdi böyle bir sayfaya geliyor ekranınıza. Bu sayfa geldikten sonra hemen başvura basıyorsunuz. Evet arkadaşlar, şu anda Garena Free Fire'ın resmi partner içerik üreticiliği başvuru formunu görüyorsunuz. Lütfen Garena personelinin ortak programından özel ayrıcalıklar karşılığında kimliğinizi, şifrenizi istemeyeceğini ve herhangi bir parasal işe karışmayacağınızı unutmayın diyor. Burada güzel bizi bir uyarı yapıyor arkadaşlar. Aşağıya hemen bir tane Google adresi yazıyorsunuz. Bu Google adresi üzerinden sizlere bu başvurunun sürecinde arkadaşlar cevap verecekler, yanıt verecekler. O yüzden mutlaka bir tane kendi kullanmış olduğunuz orijinal bir tane Gmail adresi yazıyorsunuz. Sonrasında hemen e-posta kısmından bu Gmail adresini onaylıyorsunuz. Adınızı yazıyorsunuz arkadaşlar. Bu kısma adınızı yazıyorsunuz. Aşağıya soy isminizi yazıyorsunuz. Buraya yazıyorsunuz herhangi bir numara. Başına arkadaşlar bu numaranın şöyle numaranızı yazarken artı 09 yani ülke koduyla yazmayı unutmuyorsunuz. Herhangi bir numara arkadaşlar. Mesela 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Buraya kendi numaranızı yazıyorsunuz. Buraya tekrardan yukarıya yazmış olduğunuz e-posta adresinizi ya da sürekli kullanmış olduğunuz bir e-posta adresini yazıyorsunuz. Mesela şöyle toprak albay vesaire vesaire bla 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 @gmail.com. Mesela örnek veriyorum @gmail.com. Mesela buraya bir Gmail adresi yazıyorsunuz kullanmış olduğunuz. Buraya daimi adresiniz yani arkadaşlar örnek veriyorum. Şöyle Türkiye mesela nereli olalım? Türkiye mesela Manisa diyelim. Merkez diyelim. İşte bu şekilde adresinizi yazıyorsunuz. Ülkenizi arkadaşlar Türkiye olarak buraya yazıyorsunuz.
FF sunucusu kısmına geldiğinizde burada Singapur, diğer Avrupa kısımları, ülkeleri falan var. Biz buradan AB'yi seçiyoruz. Yani EU server arkadaşlar. Avrupa server olduğu için buradan Free Fire ID'nizi giriyorsunuz. Mesela benim Free Fire ID'm 53 44 22 966. Buraya da arkadaşlar Free Fire isminizi yazıyorsunuz. Mesela benimki Albay Bey YT. Bunu dolduracakken arkadaşlar kendi işte o aradaki boşluklar olsun, böyle şekilli şukullu isminizi birebir kopyalamanız gerekiyor. Bunun da bilgisini vereyim. Ben sadece size örnek olsun diye bu kısmı dolduruyorum. Şimdi hangi platformlarda video yayınladığınızı buradan seçeceksiniz. Ben TikTok ve YouTube diyorum arkadaşlar. Hemen buradan Facebook bağlantı sayfanızın linkini yazıyorsunuz. Instagram sayfanızın bağlantı linkini, TikTok toplam takipçi sayınızı yazıyorsunuz. Mesela örnek veriyorum. Ne kadar takipçi sayınız varsa buraya o kısmı yazıyorsunuz. Mesela 10.000 yazalım arkadaşlar. Şimdi de aşağıki kısma önceki ayda ne kadar izlenme aldık, İzlenme sayısını yazıyorsunuz. Mesela buraya örnek veriyorum 30.000 yazdık. Sonrasında o 30.000 izlenmenin SS'ini alıyorsunuz arkadaşlar. Ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Buraya dosya ekle kısmına basıyorsunuz. Ve aşağıda programı başka bir influencer mı sizi yönlendirdi diye soracak. Siz arkadaşlar buraya evet yapıyorsunuz. Mesela örnek veriyorum arkadaşlar. Benim videomu izleyerek bu linkten buraya ulaştıysanız buraya evet yapıyorsunuz. Şartlar ve koşulları kabul ettiğinizi yapıyorsunuz ve sonraki kısmına basmış olduğunuzda sizleri bir sonraki arkadaşlar kısma geçirecek. O bir sonraki kısımda da başvurunuzun onaylandığını ve gönderildiğini sizlere gösterir. Böyle bir sayfa sizlere karşılayacak. Free Fire ortak programı başvurusu diyor. Yanıtınız diyor kaydedildi diyor. Yani yanıtınızın gönderildiği anlamına geliyor. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi başvurumuzu şu anda yaptık. Başvurumuz gönderildi. Ben sizlere başvurunun nasıl yapıldığını gösterdim. Umarım bu videomuzu beğenirsiniz. Yani bir beğeni çok görmezsiniz arkadaşlar. Mutlaka kanalımızı takip etmeyi ve TikTok kanalımın da linkini aşağıya bırakıyorum. TikTok'tan da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Elmas ödüllü odalarımız oluyor. Ekstra çekilişlerimiz oluyor ve canlı yayınlarımız oluyor. Birebir sohbet yaparız. Ekstra kafanıza takılan sorularınız varsa da yayınlarımıza cevaplarız arkadaşlar. Mutlaka yayınlarımıza gelmeyi, videolarımızı beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Hepiniz seviliyorsunuz. Bir sonraki videolarımıza görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar.